Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün çok sevdiğiniz içeriklerden biriyle karşınızdayım. Favorilerim. Haziran ayında favorim olan ürünlerden bahsedeceğim. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Biliyorsunuz orada daha sıkı iletişimde olabiliyoruz sizlerle. Şimdi hazırsanız videoya başlayalım. Bu arada Instagram'dan takip edenler zaten biliyordur. Ee, bu kısımları maviye boyadım arkadaşlar ve daha önceki o renkli boyalardan dolayı çok tatlı geçişler oluştu. Bazı yerleri yeşilimsi mavi, bazı yerleri morumsu, bazı yerler bayağı bildiğiniz parlament mavi. Bu hali benim çok hoşuma gitti. Bu arada ben bu videoları stoklu çekiyorum. Çünkü yakın zamanda Bodrum'a babamın yanına gideceğim. Ve sizleri videosuz bırakmamak adına şu an bayağı video çekmeye çalışıyorum. Yani stoklu gidiyorum. Ve bundan sonraki videolarda eski saçımı görebilirsiniz. O yüzden şaşırmayın. Ve bir de ufak bir şey daha söyleyeceğim videoya geçmeden önce. Lütfen sesimin kusuruna bakmayın. Şu ara böyle bir nezle atlatıyorum. Ee, üçüncü günü artık bugün ve daha fazla beklemek istemedim sizin karşınıza geçmek için. Umarım çok rahatsız etmez sesim size. Şimdi bakalım bu ay neler favorim olmuş. Öncelikle size çokça kez bahsettiğim Pastel'in bu güzel allıkları. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bu arada. Ve bu allıkların Natasha Denona'nın muadili olduğunu söylemiştim size. Yapı olarak zaten çok benziyorlar. Hatta renk olarak da bu kırk üç ve kırk bir numarayı karıştırdığınızda aynı Natasha Denona'nın allığını elde etmiş oluyorsunuz. Her biri gerçekten çok güzel. Bunlarla Reels videosu da hazırladım, YouTube videosu da hazırladım. Ama izlememiş olanlar için şöyle hemen elimde renklerini göstereceğim. Şu en alttaki kırmızı olan kırk üç numarası. Bu şimdi uyguladığım kırk bir numarası. Bu kırk bir numarasının içerisinde yansımalar var. Şuraya kırk iki numarasını uyguladım. Bu arada şu an yanaklarımda olan allık da kırk bir numarası. Ve son olarak birazcık daha bronz, hatta bronzer olarak da çok güzel olan kırk beş numarası. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. Kalıcılık anlamında da çok başarılı allıklar. Birkaç sene önce keşfettiğim bir allık yine favorilerim arasına girdi. Yaz gelince böyle kremsi ürünler kullanmak çok daha hoşuma gidiyor. Rival Loves Me'nin bu stick blushları. Bendeki sıfır üç numara Vintage Rose rengi. Çok tatlı bir tonu var arkadaşlar. Çok rahat dağılıyor. Bu arada pastelin allıkları da çok rahat dağılıyor. Şu rengin tatlılığına bakar mısınız? Çok açık gül kurusu tonlarında diyebilirim. Yanakta şahane duruyor. Gerçekten şahane duruyor. Ve her cilt renginin severek kullanabileceğini düşünüyorum. Yazın fondöten olarak cildime sabitlenen ürünleri de kullanmayı seviyorum. Biliyorsunuz yazın çokça terliyoruz ve yüzümüzden de terliyoruz. Bu tarz sabitlenen ürünler kullandığımda cildim terlese de etrafa bulaşmaması hoşuma gidiyor.
Ve inanılmaz güzel bir favorim var ve çok uygun fiyatlı. L A Colors'ın Truly Matte isimli bu fondöteni. Benim rengim natural rengi. Suya dayanıklı arkadaşlar. Şu anda da cildimde uyguladığım fondöten bu. Mat bitişli fakat öyle kuru duran matlardan değil. Cildinize çok güzel sabitleniyor ve asla transfer olmuyor. Ne kadar terleseniz de bulaşma yapmıyor. O yüzden bayılıyorum. Kapatıcılığı çok güzel. Ortadan yükseğe diyebilirim. Bunu her şekilde uygulamayı çok seviyorum. Mesela bugün ellerimle uyguladım. Ellerle de çok güzel uygulanıyor. Fırçayla, süngerle çok çok rahat uygulanıyor. Ben duruşunu gerçekten çok seviyorum bunun. Agis'in çok güzel bir tüy dökücüsünü keşfettim. Full Body yazan bu tüy dökücüsü. Bunun farklı çeşitleri var arkadaşlar. İşte sprey formda olanlar, başka formda olanlar. Bendeki köpük formda ve çok güzel bir şey. Eğer daha önce tüy dökücü kullandıysanız bilirsiniz. Bu ürünler çok kötü kokar. Fakat bunda öyle bir koku yok. Yani böyle minimumda neredeyse almıyorsunuz bile. Ve köpük formda oluşu da çok rahat. Direkt böyle sürüyorsunuz. Zaten o köpürüyor. Yaymanız çok rahat oluyor. on dakika bekliyorsunuz. Sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt suyla duruladığınızda tüylerden, kıllardan kurtulmuş oluyorsunuz. Ben özellikle kollarımda kullanıyorum. Çok beğendim bunu. Şu an dudağında da bir rengi olan rujlardan bahsedeceğim. Maybelline'in Vinyl Ink rujları. Bu arada şu an dudağımda kırk numara Witty rengi var. Gerçekten çok iyiler arkadaşlar. Daha önce bahsetmiştim, ben normalde iki tane aldım. Bir tanesini denerim, denediğimi beğenmezsem diğerini kullanmadan iade ederim diye düşünüyordum. Fakat sonrasında o kadar çok beğendim ki gittim diğer rengini de aldım. Hatta birkaç rengini daha almayı planlıyorum. Başta birazcık yapışkanlık hisleri var ama o sonra geçiyor. İnanılmaz güzel kokuları var. Maybelline'in zaten rujları çok güzel kokuyor. Yine aynı koku var. Vanilyalı böyle tatlı bir koku. Bu rujlar biliyorsunuz bulaşmayan parlak rujlar olarak piyasaya çıktı ve gerçekten bulaşmıyor arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şey yok. Çok konforlular. Gerçekten çok beğendim yapılarını. Aslında birçoğunuzun denemiş olabileceği ama benim yakın zamanda keşfedince çok beğendiğim bir ürünü göstereceğim. N Y X'in Butter Gloss'ları. Arkadaşlar bunu neden bana daha önce söylemediniz bilmiyorum ama çok iyiymiş bunların yapısı. Bendeki rengi Ginger Snap Biscuit rengi. Aşırı güzel bir tonu var. Ambalajında çok koyu gözüküyor fakat uyguladığınızda böyle nude tonlarda duruyor. Yapısı incecik, yani hiçbir şekilde yapışkanlık hissi yok. Dudaklarınız çok güzel parlak parlak görünüyor. Ben bayıldım gerçekten bu ürüne. Mutlaka başka renklerine de bakacağım. Yaz gelince dudağıma renk veren ama hani bulaşma yapmayan rujları da çok seviyorum. Bunları aylar önce birlikte denemiştik hatırlarsanız ilk çıktığı zamanlarda. Rival Loves Me'nin Color Changing Lipstick isimli dudağınızın ısısına göre renk değiştiren rujları. Bende iki rengi de var. Hatta bir renginden bir tane de yedekledim. Çünkü çok güzeller. Mavisi de pembesi de hemen hemen aynı tonlarda renk veriyor bu arada. Şöyle şuraya uygulayayım. Şöyle çok tatlı bir pembelik veriyor. Ayrıca çok güzel nemlendiriyor. Şimdi bu şu an bu arada gittikçe birazcık daha koyulaşıyor farkındaysanız. Bunu sildiğinizde parlaklığı gidiyor fakat altındaki renk kalıyor.
Of, çok güneş geldi. Heh. Şöyle göstereyim. Altındaki renk bulaşma, dağılma yapmadan dudağınızda kalıyor. İşte bu olayı çok seviyorum. Özellikle böyle yazın denizde, havuzda çok güzel olacağını düşünüyorum bunların. Yaz demişken tabii ki akla güneş koruyucusu geliyor. Ee, bu yeni denediğim Dermoskin'in güneş koruyucusunu çok sevdim. Ultra Face Protection Sun Cream Gel Cream olarak geçiyor. doksan yedi faktör güneş koruması içeriyor ve doksan yedi faktörü bulmak inanılmaz zor biliyorsunuz. Suya dayanıklı bir ürün, ciltte çok güzel duruyor. Kesinlikle silgi silgi soyulma yapmıyor ki bu benim için en önemli nokta biliyorsunuz güneş kremlerinde. Ciltte beyazlık bırakma durumu da yok. Ten renginiz neyse o şekilde oluyorsunuz. Parfümsüz bir güneş kremi aynı zamanda. Yani eğer hassas ciltliyseniz bununla anlaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Bitişi E, saten bitiş diyebilirim. Yani hafif nemli bir bitişi var. Ama eğer yağlı karma ciltliyseniz de ekstra yağlanma yaratmıyor. Böyle güzel, neme doygun bir cilt elde etmiş oluyorsunuz. O yüzden ben bu güneş kremini çok beğendim. Bundan alışveriş videomda bahsetmiştim hatırlarsanız. Çok güzel bir ürün keşfettim ya. Old Spice markasının alüminyum içermeyen rolonu. Öncelikle şu rengin tatlılığına bakar mısınız? Ama asıl olay kokusunda arkadaşlar. Buram buram jelibon kokuyor. Yani eğer benim gibi <laughs> jelibon aşığıysanız bunu bir deneyin. Lütfen deneyin. İnanılmaz güzel. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve terlemeyi çok güzel önlüyor. Genelde böyle alüminyumsuz, yok bir şeysiz olan e, deodorantlar çok iyi engelleyemeyebiliyor ter kokusunu. Fakat bu öyle değil. Bu arada bendeki Wolfthorn çeşidi. Diğerleri daha böyle erkeksi kokular. Bu kesinlikle öyle değil. Tam bir jelibon kokusu. Portakallı jelibon. Gerçekten çok seviyorum. Yani beşer onar tane yedekleyesim var bundan. Şu anda gözümde olan eyeliner'a bayılıyorum arkadaşlar. İnanılmaz uygun fiyatlı öncelikle. Ve kıl fırçalı, siyahlığı muazzam. Zaten deep black olarak geçiyor. Yoğun siyah olarak geçiyor. İncecik eyeliner çekebiliyorsunuz. Zaten şu anda da gözümde gördüğünüz eyeliner bu. Bu kadar simli bir makyajın üzerinde bile kendini net bir şekilde belli ediyor. Aynı zamanda dağılma, bulaşma yapmıyor. Sanıyorum kurumuştur. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor eyeliner'a. Bu arada adını söylemedim. Lovely'nin Pump Up isimli e, brush eyeliner'ı. Bu serinin bir de maskaralarını denedim ve bayıldım. Şu anda gözümde gördüğünüz maskara da bu. Şöyle göstereyim, kirpiklerimi inanılmaz güzel uzatıyor, kaldırıyor, volüm veriyor, her şeyi yapıyor. Bu arada ikisinin de fırçası aynı. Bu sadece suya dayanıklı olanı, mavi olan. Eğer suya dayanıklı olanı maskaralar gözaltıma akıyor diye alacaksanız suya dayanıklı almanıza gerek yok. Normali de gayet güzel duruyor kirpiklerde. Hiçbir şekilde akma bulaşma yapmıyor. Şöyle fırçalarını da göstereyim, birebir aynılar. Ama diyorsanız ki ben suya dayanıklı maskaraları seviyorum ve denize havuza girerken de kullanacağım, o zaman suya dayanıklısını öneririm. Bu uygun fiyatlı sayılabilecek bir göz kremi. Diop Rose diye okunduğunu tahmin ettiğim markanın göz kremi. Super Berry Stem Cell olarak geçiyor. Bu bir Kore markası. İçeriği çok güzel ve göz altına gerçekten çok iyi geliyor. Hem çok güzel nemlendiriyor hem de böyle kırışıklıkları açma, morlukları hafifletme gibi özellikleri var. Ben çok beğendim. Makyaj altında da çok güzel duruyor. Hatta şu an makyajımın altında da Göz kremi olarak bunu kullandım. Eğer bir göz kremi arayışındaysanız buna bir şans verin derim. Yeni keşfettiğim çok temiz içerikli bir lip balm'dan bahsedeceğim. Lansinoh diye bir markanın Lanolin Lip Balm'ı. Bunun içeriğinde sadece tek bir madde var arkadaşlar. O da lanolin. Dudaklara o kadar iyi geliyor ki geceden sürün yatın. Müthiş bir iyileşme gözlemliyorsunuz. Yapısı öyle çok kalın değil. Gündüz kullanıma da uygun. Hemen aplikatörünü göstereceğim. Bu şekilde tüp bir ambalajı var. Çok az bir miktarı zaten dudağınızı nemlendirmeye yetiyor. Ambalajı falan da çok tatlı ve böyle gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz etkili bir lip balm. Denediğimden beri abartısız her makyajımda kullandığım bir göz kalemi göstereceğim. Essence'ın Inner Eye Brightening Pen isimli bu ten rengi göz kalemi. Hemen rengini de söyleyeceğim bu arada size. sıfır bir numara Everybody's Shade rengi. Soft texture diyor üzerinde ve gerçekten soft texture arkadaşlar. Kaymak gibi uygulanıyor. Gerçekten çok yumuşak bir yapısı var. Şöyle yakından da göstereyim. Tonu çok güzel. Alt kirpik dibime bunu uygulamayı gerçekten çok seviyorum bunu denediğimden beri. Hem çok rahat uygulanıyor, gözü tahriş etmiyor, hem de çok güzel duruyor gözde, hem de uygun fiyatlı. Kullanıp bitirdiğim ve çok beğendiğim bir toniği göstereceğim. Chamos markasının yüzde doksan oranda Centella Asiatica ekstraktı içeren bu toniği. Hani genelde böyle toniklerde ilk sıralarda hep su olur ya. Bu öyle değil. İlk sırada Centella Asiatica var ve dediğim gibi yüzde doksan oranda. İçeriği nefis gerçekten. Bir sürü daha besleyici içerik var. Cildimde dönemsel oluşan o pütürcüklü görüntüyü çok iyi alıyor. Çok güzel yatıştırıyor. Eğer hassas ciltliyseniz cildinizi çok güzel onaracaktır. Çok memnun kaldım. İlk fırsatta yeniden alacağım bundan. Resmen güneşsiz alanı yakalamaya çalışıyorum. Heh, tamam, bu şekilde iyi. Bu şekilde iyi. Gözümde gördüğünüz bu glitterlar var ya, yansımalı glitterlar. Pembeden yeşile dönüyor. İnanılmaz güzel değil mi? Bu Karma Glitters'ın şöyle simleri. Bu elimde vardı aslında ama nedense çok yakın zamanda denedim ve aşık oldum arkadaşlar. Bu nasıl güzel bir yansıma ya. Bu arada bunu yapıştırırken de Lovely'nin bu glitter bazını kullandım. Çok rahat tutuyor. Görüntüye aşık oldum gerçekten. Bundan gidin alın. İnanılmaz uygun fiyatlı zaten. Ve son ürüne geçiyoruz. Ben geçen yazki favorime geri döndüm. Cake Beauty markasının bu çok amaçlı kullanabilen saç ürünü. The Whip Smart olarak geçiyor. Bunu nasıl kullanabiliyorsunuz biliyor musunuz? İsterseniz duştan önce tüm saçınıza maske yaparak kuru saça, İsterseniz duş esnasında normal saç maskesi olarak veya saç kremi olarak, isterseniz de duştan çıktıktan sonra durulanmayan saç kremi olarak kullanabiliyorsunuz. Kokusu enfes. Böyle bir koku olamaz. Ya böyle hani koklayınca sizi mest eden mumlar vardır ya. Öyle bir koku. İçerisinde paraben, sülfat, fitalat hiçbir şey yok. Saçınızı öyle güzel sarıyor ve koruyor ki ben bununla geçen yaz sürekli denize girdim çıktım.
Saçlarım denizden ve güneşten yıpranmadı. Ve yani geçen yazdan beri ne kadar kullandığıma bakar mısınız? Küçücük bir miktarı yetiyor. Yani şu şekilde bir miktar aldığınızda tüm saçınıza yetiyor. Ve kokusu gerçekten muazzam. Saçınızda uzun süre kalıyor. Hatta yani şöyle şeyler yaşadım. Sabahtan sürdüm, öğlen denize falan girdim. Akşam duş aldım. Ertesi gün denizde yine bunun kokusunu alıyordum saçlarımdan. Ya hakikaten muazzam bir ürün. Bunu denemediyseniz mutlaka deneyin. Teşekkür edeceksiniz bana. Ay bir ürünüm daha varmış fakat içini getirmemişim. Saçmalığa bak. Neyse şöyle ambalajıyla göstereceğim. Benim uygun fiyatlı hızlı oje kurutucusu arayışımı bilenler bilir. Çok güzel bir ürün keşfettim. Beauty Girl markasının çok uygun fiyatlı bir hızlı oje kurutucusu, aynı zamanda ekstra parlaklık da veren bir çeşidi. iki üç haftadır yanılmıyorsam deniyorum ve çok memnun kaldım. Biliyorsunuz ben çok sık oje değiştiriyorum ve, ve dolayısıyla bu kadar sık oje değiştirdiğim için benim için hızlı kuruması çok önemli. Sizlere anlatabilmek adına bir hafta aynı ojeyi kullandım bunu uyguladıktan sonra ve kalıcılığı, yani ojenin kalıcılığını sağlaması çok iyi. Bir hafta sonunda sadece şöyle uçlardan biraz biraz gitmişti. O da yani olsun o kadarı. Ojenizi pasparlak gösteriyor, çok güzel duruyor ve dediğim gibi hıp hızlı kurutuyor. Öyle yatak izi bilmem ne falan hiçbir şey olmuyor. Ve benim son zamanlarda favorim olan ürünler bu şekildeydi. Sizin son zamanlarda favorileriniz ne? Aşağı lütfen yorumlara bekliyorum. Bu şekilde fikir alışverişi yapmamız gerçekten çok hoşuma gidiyor. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok mutlu edersiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.